Efendim iyi akşamlar, merhabalar. Tahmin Sanatı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz diyelim. Bugün 4 Mart'ı 5 Mart'a bağlayacak olan gecede NBA'de oynanacak olan karşılaşmalar için karşınızdayım. Ödevimi yaptım, dersime çalıştım efendim, notlarımı aldım ve karşınıza geldim. Bugün NBA'de 6 tane maç oynanacak. Bir maçı Sacramento Chicago maçını katıl grubumuz olan Mamba Akademi'ye ayırdım. Kalan 5 maçı sizlere yorumlayacağım burada. Dün efendim tabii çok güzel bir gündü. Öncelikle ondan bahsedeyim ve çok yüksek isabet yüzdesi yakalamamızın da bir sebebi aslında şu anda gördüğünüz gibi tıraş oldum efendim. Bir sakal tıraşı oldum. Çok da uzamıştı zaten, rahatsız ediyordu. Ve bu totem işe yaradı. <laughs> Maçlar hemen başlamadan gelen sakal tıraşla beraber maçlar su gibi aktı efendim. Böyle yüzümü yıkarken maçların da su gibi aktığını gördüm <laughs> diyelim. Efendim dün Tahmin Sanatı yayınında, bu yayında 7'de 6 isabet yakaladık. %86'ya falan tekabül eden bir yüzde. Maç tahminlerinde 5'te 4 isabet yakaladık. Yanıldığımız tek tahmin New York'un 105.5-6 tahminiydi. 107 sayıda kaldılar. Maçın bitimine yaklaşık galiba 30 saniye kala New York'un attığı üçlükle New York 107'ye çıktı. Ve maç öyle bitti efendim. Yani gerçekten üzücü, onu söylemek lazım. Çünkü bir yandan da yani bu kadar iyi bilmişken insan da hani full çekmeyi istiyor gerçekten ama işte full çekemeyince de insan üzülüyor ne yazık ki. Diyelim. Efendim şöyle katıl grubumuz olan Mamba Akademi'de de şöyle bir şova imza attık diyeyim. Paylaştığımız iki tane güven ikilisi birden kazandı. Oyuncu bahisi vermiştim tahmini. Rudy Gobert'in sayı üstü kazandı. Full çektik toplamda. Verdiğimiz kuponlarda tabii ki. Bunun da tabii ekran görüntüsünü topluluk sekmesine attım. Hani oradan da efendim görebilirsiniz diyeyim. Efendim şunu da söyleyeyim. Bugün dediğim gibi 5 maçı yorumlayacağım. Katıl grubu için de hani katılmak isterseniz eğer videonun açıklama kısmında da linki bulabilirsiniz. Veya yorum kısmında yanında bana sorabilirsiniz efendim. Ayrıcalıkları mevcut diyelim. Dün hemen kısa bir değerlendirmesini yapalım efendim. Dün öncelikle iki tane çok çok rahat bir galibiyet ile başladık. Önce Boston Celtics'in iç sahada 118.5 sayı üstünü önermiştim bildiğiniz gibi ve Golden State'in hani amiyane tabirle içinden geçtiler. Tarihi bir fark attılar. Daha da aslında atabilirlerdi ama biraz işlerine gelmedi, bıraktılar. Tabi ona rağmen maç <laughs> yani maçın da <laughs> 52 sayı farkla bittiğini söylemekte fayda var. Yani Golden State oyuncuları sahaya çıkmamış gibiydi. Stephen Curry'nin kariyerinin en kötü maçıydı. Minnesota Los Angeles Clippers maçında da deplasman sayı altı tercihimiz çok rahat kazandı. Zaten maçın savunma ağırlıklı olabileceğini tahmin etmiştim ve gerçekten de savunma ağırlıklı oldu. Sert bir maç oldu. Yoğun bir maç oldu. Ve sayı altı bahis kazandı Clippers adına.
Bir sonraki maçta da Orlando Detroit maçı, bu yanılmıyorsam katıl grubumuza özel bir tahmindi ve o maçta deplasman sayı altı önermiştim. Kazandı. Toronto Charlotte maçında da buna çok üzüldüm. Yani bu bahisimiz tabii kazandı. 9.5 handikaptan Charlotte önermiştim ama ufak da bir Charlotte denemesi yapmıştım. Charlotte'ın direkt galibiyetini. Maçı kazanma ihtimali bile varken Charlotte'ın Vasilije Micic gitti. Topu elden teslim etti Gary Trent'e. Toronto orada sayıyı attı. Sonra taktik faul falan derken maç 5 sayıyla bitti. Ama yani handikapta bahisimiz kazandı. Ben de kazandım. Umarım hepiniz kazanmışsınızdır ama o yüksek orandan Charlotte denemesi de gerçekten üzücü oldu. Yani ben kazanmasını bekliyordum efendim. Bir sonraki maçımızda Cleveland New York. Tek kaybeden maçımız bu oldu. New York'un sayı altı bahisi kaybetti. San Antonio Indiana yine katıl grubumuz Mamba Akademi'ye paylaştığım bir bahisti ki o maçta da üst önermiştim. O maç altı oldu ne yazık ki ama güven kuponlarına koymamıştım. Yalnızca ben denemiştim gerçi ama kaybetti. Phoenix Oklahoma maçından da yine 2'de 2 çıktık. Yayında hem bildiğiniz gibi tabii bir sayıyorum. Ana bahis sayıyorum sadece toplam şeyleri sayarken. Toplam skorları hesaplarken isabet yüzdesi adına ama ana bahisim ev sahibi 6-7, Oklahoma'nın da kazanacağını öngörmüştüm. Burada tertemiz çıktık yine. Tekrar edeyim, tahmin sanatında 7'de 6 isabet yakaladık efendim. Ve şeyde de katıl grubumuz olan Mamba Akademi'de de 2 tane güven kuponumuz kazandı. Full çektik. Oyuncu bahisi de kazandı diyelim. Efendim hemen lafı artık çok uzatmayayım. Çok tutmayayım sizi. Bugünün programına başlayalım. Bugün efendim bülten zor. Öncelikle onu söyleyerek başlayalım. Yani yine yinelemiş olayım. Bugünün bülteninin zorluğundan biraz inşallah kaçmaya çalışacağız. Bakalım ne kadar başarabileceğiz, göreceğiz. Efendim ilk maçımız sabaha karşı 3.30'da Brooklyn Nets kendi sahasında Memphis Grizzlies'i ağırlıyor efendim. Brooklyn cephesinde Ben Simmons'ın ve şutör takımın skorer ismi Cam Thomas'ın olmayacağını söyleyelim. Memphis Grizzlies'de ise uzun süreli sakatlıkları bulunan Ja Morant zaten sezonu kapatmıştı biliyorsunuz. Marcus Smart, Desmond Bane'in dışında bugün Derrick Rose ve Ziaire Williams'ın da olmayacağını söyleyelim. Keza takımın şu anki yıldızı, en büyük yıldızı Jaren Jackson Jr.'ın da doubtful yani şüpheli olduğu açıklandı. Bu %95 oynamayacağı anlamına geliyor oyuncunun. Çok düşük bir ihtimali var oyuncunun oynaması için. Biz oynamayacak gibi düşüneceğiz. Efendim Brooklyn Nets son 5 maçının 3'ünü kazandı, ikisini kaybetti. Cleveland Cavaliers'ı iç sahada kaybettikten, fark yedikten sonra iç sahada San Antonio'yu yenmişlerdi. Akabinde iç sahada Boston'da kaybettiler. Deplasmanda efendim, düzeltiyorum. Yine iç sahada Atlanta ve Atlanta'yı üst üste iki defa iki maçta da geçmeyi başardılar. İlk maçı daha rahat geçmişlerdi. Bir önceki günde Atlanta'yı ilk yarısını tabii geride kapattıkları maçta bir şekilde geçmeyi başardılar. Şu anda Doğu'da 11. Brooklyn. Yani play-in hedefi tabii ki var. 10. Atlanta'yı geçme ihtimalleri ki son iki maçta da Atlanta'yı yendikleri için ama Hani takımda işte Cam Thomas'ın sakatlığı sıkıntı yaratıyor. Mikal Bridges'ın sürekli iniş çıkışlı performans sıkıntı yaratıyor. Hani güven veren bir takımdan, güven veren bir takım görüntüsünden çok çok uzak Brooklyn Nets. Karşılarında oynayacak Memphis ise şu anda efendim Memphis Batı'da 13. Son 5 maçının hepsini kaybettiler. Full deplasmanda geldi bu mağlubiyetler. Sırasıyla Indiana, Boston, New York, Charlotte ve Minnesota'ya kaybettiler. Efendim şöyle yani şeyi söyle tabii, sadece deplasman maçlarını saydım. Ama tabii akabinde de bir iç saha turnesi vardı. Bu iç saha turnesine tabii son iki maçta da Portland'da iç sahada kaybettiklerini söyleyebiliriz. Birini tabii en son maçlarında uzatmada kaybettiler Portland'da kendi sahalarında. Memphis her zaman övdüğümü biliyorsunuz. O sahaya sürekli karakter koyan, ruh koyan, enerji koyan Memphis biraz son maçlarda iyice kaybolmuş durumda. Sonuçta ne olursa olsun kadro daralsa da Memphis'in o sahaya enerji koyma durumu her zaman baki kalıyordu ama ne yazık ki o durum sona ermiş gibi gözüküyor. Yani Memphis'in hedefsizliği de artık iyice hani canlarına tak etti herhalde diyebiliriz. Ya efendim şöyle yorum kısmına gelecek olursak bugün evet. Yani Jaren Jackson Jr.'ın da oynamayacağını düşünürsek Memphis'te hani ana oyuncular işte eski Washington'ın oyuncusu, oyun kurucusu Jordan Goodwin geldi, o olacak. Santi Aldama olacak vesaire ama hani bu isimler ne kadar oynayacak, ne kadar yetecek işte Lamar Stevens'lar falan. Yani çok düşük profilli isimler bunlar ve hani hücumda ne kadar üretebilecekler bilmiyorum. Brooklyn'de bazen savunmayı yüksek seviyede yapabilen bir takım. Özellikle tabii Nicholas Claxton'ın varlığında çok önemli bir oyuncu Nicholas Claxton. Brooklyn'in efendim bu maçta bir kazanma ihtimali çok yüksek ama onlar da güven veren bir takım olmadığından dolayı ve baremler düşük açılmış. Yani bu maçta Memphis'in iyice savunmayı sıkıp Brooklyn'in iyice savunmayı sıkıp maçı kitleme ihtimalleri var. Hani gecenin iğrenç maçlarından biri tabiri caizse. Ama benim buradaki kaçış bahisim şöyle olacak. Yani Memphis'in Jaren Jackson Jr.'ın da oynamayacağı şu Memphis'in ben bugün hani inanılmaz şut atmadığı takdirde belirlenen maksimum baremi geçmesini düşünmüyorum. Yani ihtimal bulmuyorum efendim. Benim buradaki tercihim o yüzden Brooklyn Memphis deplasman, Memphis için deplasman 100.5 sayı altı efendim. İddaada şu anda oranı 1.44. Yani 101 sayıyı Memphis göremez diyorum efendim ben bu maçta. Geçtik efendim bir sonraki maçımız olan Minnesota Timberwolves Portland Trail Blazers maçına. Efendim şöyle Portland cephesinde uzun süre zaten sakatları bulunan şu an için Shaedon Sharpe'ın, veteran oyun kurucu Malcolm Brogdon'un ve çaylak oyun kurucu Scoot Henderson'ın yine olmayacağını söyleyelim. Onların dışında takımın yıldızlarından Jerami Grant'in bugün muhtemelen oynamayacağını söyleyelim yine. DeAndre Ayton'un da el sakatlığından bugün belirsiz olduğunu söyleyelim. Onda oynama ihtimali %50 %50 gibi. Minnesota cephesinde ise efendim Jaylen Clark dışında ondan önemli bir isim değil zaten. Bir eksik açıklanmadı ama Anthony Edwards'ın bu ara sürekli ayak bileğinden sorunu var ve bu maçın da Portland'da olma ihtimali, yani Portland olması itibariyle maça yakın bir saatte, şu an için yok ama öyle çünkü seviyor onu NBA takımları. Maça yakın bir saatte Edwards'ı böyle bir anda biz oynatmıyoruz yapabilirler. O yüzden de dikkatli olmakta fayda var. Efendim Minnesota son 5 maçının şöyle Önce son 5 maçında önce 3 maç üst üste kazandıktan sonra son 2 maçını iç sahada önce uzatmaya giden maç Sacramento'ya, akabinde de daha dün akşam Los Angeles Clippers'a çok sert geçen, çok çetin geçen maçın sonunda kaybettiler. Maçın sonunda basket faul aldı Kawhi Leonard ve Clippers'a galibiyeti getirdi efendim. Minnesota şu anda Batı'nın ikinciliğine düşmüş durumda. Bir mağlubiyet fazlası var Oklahoma'dan. Tabi Oklahoma bugün Lakers deplasmanına gidiyor. Lakers bugün yenerse ve Minnesota'da muhtemelen Portland'ı yeneceğinden dolayı tekrardan Minnesota'nın Batı'nın birinciliğini alma ihtimali var efendim. Portland cephesinde ise onlar da efendim son 5 maçlarında 3 tane mağlubiyet, 2 tane galibiyet aldılar. 3 mağlubiyet üst üste aldıktan sonra iç sahada Denver, Charlotte ve Miami'ye, en son maçlarında da Memphis'i 2 maç üst üste yendiler. İlk maçı normal, ikinci maçta da uzatmaya giden maçta galip geldiler. Tabi Portland'ın amaçsız olduğunu söyleyebiliriz. Batı'nın 14.'süler ve hani seneye biraz yatırım yapıyorlar, biraz oyuncu deniyorlar vesaire. Bugün de tabi gördüğünüz az önce saydığım gibi çok eksik olacaklar. Onu da tekrardan söylemiş olayım. Yani efendim bu maç yorum kısmına gelecek olursak, tercih kısmına, Minnesota'nın çok rahat kazanacağı bir maç olacaktır. Tabii Anthony Edwards'ın ben yine bir gece böyle Minnesota'dan bir hareket bekliyorum oynatmayacaklar yönünde ama o olmasa bile olsa da olmasa da Minnesota bu maçı rahat yenecektir. Benim ama öncelikli hedefim burada, yani Portland'ın bu kadar düşük bir kadroyla, bu kadar düşük profilli bir kadroyla bugün burada ligin en iyi savunmasına karşı çok yüksek skor bulmasını beklemiyorum. Bir de Minnesota'nın daha dün akşam Los Angeles Clippers'a kendi sahasında kaybettiğini ve çok yoğun, çok sert maç oynadığını düşünürsek hani bugün biraz daha tempoyu düşürüp biraz daha nefesine nefesine sakin sakin tempoyu çok yükseltmeden Portland'ı yenme ihtimalleri var. Dediğim gibi yani Portland'da da Brogdon'un, Shaedon Sharpe'ın, Anfernee Simons oynayacak gerçi ama Scoot Henderson'ın ve Jerami Grant'in yokluğunda çok zor sayı bulması bu takımın. Benim yine buradaki tercihim şöyle olacak efendim. Minnesota Portland deplasman 100.5 altı efendim Portland için 100.5'tan alt, iddaa oranı 1.41. Yani Memphis'le aynı. Hem Memphis'te hem Portland'da 100.5 altı oynamış olduk deplasmanlara. Efendim geçtik bir sonraki maçımıza. Milwaukee Bucks kendi sahasında Los Angeles Clippers'ı ağırlıyor. Efendim şöyle, Milwaukee cephesinde Khris Middleton'ın yine sakat olduğunu söyleyelim. Uzun süredir oynamıyorsa 10 maçı kaçırdı. Onun dışında da MarJon Beauchamp'in <clears throat> bugün muhtemelen oynayacağını söyleyelim. Giannis Antetokounmpo ise takımın bir numaralı yıldızı ise Aşil sakatlığından belirsiz açıklandı. Antetokounmpo evet maç kaçırmayı sevmiyor. Evet bu ulusal kanal maçı, Clippers'la oynayacaklar vesaire. Bunu söylemek lazım. Ama Aşil sakatlığı olması, yani Aşil'de bir gerilme olması her zaman sporcuların zaten en korktuğu sakatlardan biri Aşil sakatlığıdır.
Birçok oyuncunun kariyerini bitirmişiz zaten. O yüzden oradaki gerilmeyi, oradaki rahatsızlığı daha da arttırmak istemeyecektir. Belki bugün dinlenecektir Antetokounmpo. Maç kaçırmayı sevmemesine rağmen ama hani yine de oynama ihtimali var. Bahislerinizi ona göre alın derim. Yani Antetokounmpo'nun oynayıp oynamayacağını beklemenizi öneririm o haberi. Clippers cephesinde ise Russell Westbrook'un elini kırdığını söylemiştik dün akşam ki yayında. Yine onun olmayacağını tabii söyleyebiliriz. Efendim Milwaukee son 5 maçını kazandı. Bu son 5 maçın 4 tanesinde deplasmanda olduğunu ve hepsini kazandıklarını söyleyebiliriz. Sırasıyla Minnesota, Philadelphia'yı deplasmanda yendikten sonra iç sahada Charlotte'ı farka boğdular. Akabinde deplasmanda yine Charlotte'ı farka boğduktan sonra son maçlarında Chicago deplasmanında tertemiz bir galibiyet aldılar. Chicago'yu 16 sayı farkla mağlup ettiler. Doc Rivers yönetiminde çok kötü başlayan takımın savunmasını iyice <clears throat> seviye atlattığını gördük ve gerçekten iyi savunma yapan bir ekibe dönüştü Milwaukee ve biraz daha güven veriyorlar. Şu an Doğu'nun ikincisi konumunu aldılar. Cleveland'ın dün akşam kendi sahasında New York'a yenilmesiyle beraber Doğu'nun ikincisi oldu Milwaukee. Zaten bunu dün yayında söylemiştim. Alabilirler her an diye. Efendim şöyle, şunu da bir daha söylemiş olayım. Clippers ise yani bir daha tabii söylemiş olmayacağım ama Clippers cephesine geçtiğimizde ise Clippers efendim son 5 maçında 3 tane galibiyet aldı, 2 tane mağlubiyet aldı. Son 2 maçında önce Washington'ın kendi sahasında çok rahat geçen bir maç sonucunda yenmelerinin üstüne Minnesota deplasmanında daha dün akşam çok sert geçen, çok çetin geçen, yoğun geçen maçın sonucunda Minnesota'yı yenmeyi başardılar. Ve Batı'da şu anda dördüncüler. Önlerinde 2 galibiyet, yani 2 maç farkla Batı'nın zirvesine uzanan bir yolculuk var. Bakalım bunu başarabilecekler mi? Tabii bir form düşüklüğü yaşadılar ama dünkü Minnesota galibiyeti, deplasman galibiyeti çok değerliydi onlar adına. Efendim şöyle, bu iki takımın bu sene önce aralarındaki ilk maç olacak. Bu maç ulusal kanal maçı. NBA'de çok rating alacaktır. Çok prime time maçı ve iki takım için önem arz ediyor. Yani Antetokounmpo'nun durumunu tekrardan kontrol etmenizi öneririm. Ama benim bu maçtaki tercihim şöyle olacak efendim. Daha dün maç yapmış yorgun bir Clippers'ın ben bugün en azından yani Minnesota deplasmanından çok yorgun gelecek Clippers'ın savunmayı çok iyi yapan, artık son maçlarda savunma konusunda iyice seviye atlayan Milwaukee deplasmanında da yüksek skorlar bulmasını beklemiyorum. Milwaukee mümkün mertebe iyi savunmaya çalışacaktır. Tempoyu aman aman yükseltmeyecektir. Giannis oynasa da oynamasa da. Bence Milwaukee'nin Giannis oynarsa eğer Milwaukee favori kesinlikle. Maçı kazanmaya adaylar ama Giannis'in de belirsizliği olduğu için yine ne olursa olsun Giannis olmasa bile Milwaukee'nin iyi savunma yaparak Clippers durdurabileceği kanısındayım. Yorgun Clippers'ı avlayabileceği kanısındayım. O yüzden benim buradaki tercihim deplasman 112.5 altı olacak. Yani Los Angeles Clippers bu maçta 112.5 sayı üstüne çıkamaz. 112.5'tan alt diyorum. İddiada oranı efendim 1.44. Efendim geçtik artık bir sonraki maçımız olan Utah Jazz Washington Wizards maçına. Efendim şöyle X'lerden başlayayım. Utah cephesinde Jordan Clarkson bir önceki maçı hastalık, gribal enfeksiyon sebeple kaçırmıştı. Ha şu anda aklıma geldi yani. Şunu söyleyeyim efendim. O duyuruyu yapmayı unuttum. Lütfen beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ve abonelikleriniz de benim için çok değerli. Ya işte hani büyümekte olan bir topluluk oluşturmakta olan bir kanalız ve hani abonelikleriniz, yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok değerli. Lütfen hani boş geçmezseniz, desteklerinizi ihmal etmezseniz benim çok hoşuma gider efendim. Onu da tekrardan söylemiş olayım. Jordan Clarkson hastalığından dolayı yoktu. Bugün sahaya dönecek. Takımın çaylak yıldız oyun kurucusu Keyonte George ise hatta en son maçta da 31 sayı attı Miami deplasmanında. Ama bugün hastalık sebeple belirsiz. Clarkson herhalde bir öpüştüler falan. <laughs> Clarkson'a geçmiş. Clarkson geri dönüyor bugün ama hastalıktan. Keyonte George ise belirsiz. Lauri Markkanen takımın bir numaralı yıldızı ise bugün olmayacağı açıklandı. Utah adına önemli bir eksik. Keza takımın pivotu Walker Kessler'ın da yine olmayacağını söyleyelim. Washington cephesinde ise önemli bir eksik olmayacak. Bilal Coulibaly yoktu. O da bugün sahaya dönecek çaylak kanat oyuncusu. Efendim Utah son 5 maçında 4 tane mağlubiyet aldı. Tek galibiyet alabilirler. O da kendi sahalarında San Antonio'ya geldi. Son 3 maçlarında deplasmanda sırasıyla Atlanta, Orlando ve Miami'ye kaybettiler ama son 2 maçta hem Orlando hem Miami deplasmanında 2 maçta da çok rekabetçi olup maçı sonuna kadar getirip kaybettiler. Hani Utah adına kaybedilen maçlar tabii ki ama iyi oynadıklarını söyleyebiliriz. Özellikle çaylak Keyonte George ve Collin Sexton önderliğinde Utah şu anda Batı'da 11. Tabii önlerindeki Lakers'la aralarında ciddi bir maç farkı var. Batı'nın oyuncusu Lakers'la. O yüzden hani play-in hedefi biraz uzak duruyor ama niye olmasın? Ama tabii bugünkü maçları bile çok zor. Yani Washington'ın bugün yenme ihtimali bile hayli yüksek olacak gibi. Utah'ın tabii eksikleri ihtimalinde, eksikleri göstergesinde. Washington ise efendim son yani uzun süreli yenilgi serisine devam eden ekiplerden uzun süredir hiç maç kazanamadılar. En son iki maç önce Lakers'ı deplasmanda uzatmaya götürüp kaybettiler. O maçı kazanma ihtimalleri vardı. Akabinde son maçlarında Clippers deplasmanında yine aynı salonda Lakers'ın üstüne ertesi gün oynadılar hemen. 25 sayı fark yediler Clippers'tan. Şu anda efendim Doğu'da Washington Wizards 14. Onu da söylemiş olayım. Yani şöyle söyleyeyim efendim. Washington NBA'nin en çok tempo yapan, en dağınık takımlarından. Utah'ta da bugün tabii Lauri Markkanen'in eksikliği var. Keyonte George'un durumu belirsiz ama ne olursa olsun Collin Sexton var, Jordan Clarkson var vesaire. Şut tehditleri oynayacaktır. İnşallah Keyonte George da oynar. Washington'ın ben tempoyu akıl almaz yükselteceğini düşünüyorum. Utah da buna çok rahat karşılık verecektir. Ben bu maçta o yüzden acayip bir sayı bekliyorum efendim. Yani çok tuğla atılmazsa eğer, iki takım da %30'larla falan üçlük atmaya kalkmazsa, dış şutlar çünkü çok önemli iki takım içinde. Ben bu maçta acayip tempo kesin olacaktır. Buna eminim. Ama acayip temponun da tabii yüksek sayı getirmesi gerekiyor. O yüzden de ne olması gerekiyor? Yüksek isabet yüzdesi yakalanması gerekiyor. Umudum bu yönde. Umarım Bu yüksek tempo, yüksek skor getirecektir. Benim bu maçtaki tercihim 237.5 baremden üst olacak iddaada. Oranı şu anda 1.47 efendim. Geçtik efendim bir sonraki maçımız olan artık son maçımız Los Angeles Lakers kendi sahasında Oklahoma City Thunder'ı ağırlıyor. Efendim Lakers cephesinde bugün LeBron ve Anthony Davis'in belirsizlikleri var her zaman olduğu gibi. Ama hani buna kanmayın. Bu iki isim her zaman böyle oluyor ve oynuyorlar. Bugün yine çok yüksek ihtimalle hem LeBron hem Anthony Davis sahaya çıkacaktır. Cam Reddish'in yine muhtemelen oynayacağını söyleyelim. Christian Wood, Jarred Vanderbilt ve Gabe Vincent'ın olmayacağını söyleyelim. Oklahoma'nın ise önemli bir eksiği yok. Oklahoma cephesinden başlayacağım önce. Oklahoma son efendim 5 maçın 4'ünü kazandı. İç sahada Washington, deplasmanda Houston, iç sahada Houston yendikten sonra deplasmanda ligin en büyük sürprizlerinden birini imza atıp San Antonio deplasmanından 14 sayı fark yiyip mağlubiyetle döndükten sonra öcünü Phoenix'ten aldılar. Phoenix deplasmanında dün akşam daha 118-110, hatta çok farklı öndelerdi ama Phoenix'in bir geri dönüşü vardı. Maçın sonunda ama koparmayı bildiler ve maçı kazandılar ve Minnesota'nın üstüne çıkıp efendim Batı'nın birinciliğini aldılar. Minnesota'nın dün kaybetmesiyle beraber Clippers'a. Batı'nın şu anda yeni lideri Oklahoma City Thunder'a selam durun efendim falan diye. Efendim Lakers ise son 5 maçında 3 galibiyet 2 mağlubiyet aldı. İç sahada San Antonio yendikten sonra deplasmanda Phoenix'e kaybettiler. Yine deplasmanda Clippers yendikten sonra son çeyrekte 20 sayıdan geri dönüp Clippers'ı yendiler. Akabinde iç sahada neredeyse kaybedecekleri bir maçta Washington müsabakasında ligin en kötü takımı belki de şu an itibariyle form grafiği itibariyle Washington karşısında uzatmaya götürdük maçı. Neyse kazandılar. En son maçlarında ama yine kazanabilecekleri bir maç olan Denver maçında kaybettiler. Maçın çoğunu önde götürüp son çeyrek bir geri düştüler. Tam geri düştüler. Maçı kaybettiler efendim. Batı'da şu anda Lakers 10. ve hani mağlubiyete tahammülleri yok düzeyde şu anda. Lakers her maçını LeBron'la Anthony Davis'in her maç oynaması gerekiyor. Çünkü Batı'da bir şekilde play-in'e girmeleri gerekiyor. Bir şekilde playoff'a girmeleri gerekiyor. İyi bir sıradan da olsa. O yüzden mağlubiyete tahammülleri olmayacak. Bugün ama karşılarında dün maç yapsa da gençliğinden dolayı, çok genç olmalarından dolayı çok etkilenmeyeceklerini düşündüğüm bir Oklahoma var. Oklahoma bugün Lakers'a bayağı zorlayacaktır. Yani tahmin kısmına geçeyim ben efendim. Ben bugün bu iki takımın yüksek tempolu maç oynamasını bekliyorum. Lakers zaten her zaman yüksek tempolu maç oynuyor. Oklahoma'nın yorgunluğunun ben bugün çok sorun olacağını sanmıyorum. Evet, Phoenix'ten Lakers'a Phoenix'ten Los Angeles şehrine uçtular. Dün işte sert bir maç yaptılar vesaire ama çok genç bir kadro bence. Yani biraz daha veteran oyuncular, biraz daha yaşlı oyuncular vesaire olsa hani bunu biraz daha farklı değerlendirebilirdim ama Oklahoma çok genç. Bence yenilenmiştir çoktan onlar. Ben bugün yine iki takımdan da güzel bir tempo bekliyorum. İşin taraf bahsi kısmı biraz çetrefilli. Lakers'ın kesin kazanmaya ihtiyacı var ama Oklahoma onlara çok ters geliyor. Ama bu sene Lakers da Oklahoma'ya çok ters geliyor. Yani Oklahoma'nın oyun tarzı Lakers'a ters geliyor aslında ama teoride, pratikte ise Lakers Oklahoma'ya bu sene bayağı dövüyor. Amiyane tabirle. O yüzden taraf bahsi sıkıntılı. Benim buradaki en net tercihim 235.5'tan üst olacak iddaada. Oranı şu anda 1.47 efendim. 235.5'tan üst diyorum.
Efendim Utah maçında da bir barem güncellemesi gelmiş. Evet, 237.5'tan Utah'da üst demiştim. 238.5 olmuş. Buradan da okey. Buradan da 238.5'tan da üst oynayabilirsiniz diyelim. 1.49 oranıyla Utah Washington maçına. Efendim tamamlamış olduk maçları. 5 maçı tamamlamış olduk. Bir maçı Sacramento Chicago maçında katıl grubumuz olan Mamba Akademi'ye atacağım ben. Oraya analizini yapacağım. Efendim şöyle. Bugünkü şimdi hangi kısma geldik tabii ki 100, 192 ülkeden merakla beklenen yurt dışında yaşayan takipçilerimizin takip ettiği oyuncu bahisleri kısmına hoş geldiniz efendim. Efendim bugünkü oyuncu bahisleri tahminlerim şu şekilde olacak. İki tane tercihim var. Anthony Davis bugün Oklahoma City Thunder karşısında pota altında bence Chet Holmgren'e karşı bir dominasyon kuracaktır. 25.5 sayı üstü diyorum efendim. Ve diğer tercihimde Utah'ın oyun kurucusu Collin Sexton'ın bugün sayı artı asist toplamında 28.5'tan üst diyorum. 5 tane bahis, 2 tane de efendim oyuncu bahisi, 7 tane bahisimiz var gene. Bence güzel bir program oldu efendim. Lütfen beğeni ve yorum atmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Abonelikleriniz benim için çok değerli diyelim. Efendim kendinize iyi bakın. Yine umarım dünkü gibi inanılmaz bir yüzde yakalamak nasip olsun. Bol şanslar. Pazartesi sendrom bitti. İlacını da izlediniz şu anda. İlacı da almış olmanız lazım. <laughs> Tekrardan kendinize iyi bakın efendim. Yarın ölmezsek karşınızda olacağım.